Adam öpüşürken her zaman aralarına bir streç film koyardı ve uyurken de araya bir yastık yerleştirirdi. Bunun nedeni kadını sevmemesi değildi. Tuhaf bir süper gücünden dolayıydı. Onun tenine dokunan herkes anında kontrol edilemeyen duygular hissederdi. Adam sonunda uyuyakaldığında kadın sessizce onun gücünü denemek için elini uzattı. Ama tam ona dokunacakken kedileri yatağa atladı ve anı bozdu. Gelecekte herkes 18 yaşına geldiğinde bir süper güç kazanıyordu. Kimileri uçabiliyor ve hatta insan taksisi olarak çalışabiliyordu. Kimileri ise sadece elleriyle ateş yaratabiliyordu. Şehir süper insanlarla doluydu. Ama bu kız farklıydı. O 25 yaşındaydı ve hala hiçbir gücü yoktu. Bir gün bütün aile küçük kız kardeşinin 18. yaş gününü kutlamak için bir araya geldi. Herkes onun hangi gücü kazanacağını görmek için heyecanlıydı. Ama hiçbir şey olmadı. Annesi ona zihniyle televizyonu açmayı denemesini söyledi ama işe yaramadı. Babası telekinezi denemesini söyledi ama bu da olmadı. Annesi ona üzülmemesini söyledi ve hatta ablasını kötü bir örnek olarak gösterdi. Ama birkaç saniye sonra mutfaktan yüksek bir çığlık geldi. Meğer küçük kız kardeşi süper insan gücüne sahipmiş. Annesi hala üzerinde oturuyorken tüm kanepeyi kaldırabilmişti.